Şu oda gibi bir evim olsun. Allah'tan daha başka bir şeycik istemem vallahi. Bana yeter de artar bile. Aa, akvaryum da çok kirlenmiş. Temizlemek lazım. Anam, dışarıyı bilem göremiyorlar. Hı? Gel bakalım. Gel. Kaçma. Kaçma, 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 kaçma. Gel, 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 gel. Yakaladım. Heh. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Gel. Ah, ah, anam, gitti balık. Erman, gel buraya. Gel, gel dedim. Erman. Erman. Ah. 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 Erman, kıpraşsana. Bir ses ver Erman. Anam ben mahvoldum. Amil Bey kesin kovacak beni. Oy ben mahvoldum Allah'ım, ben ne yapacağım?
Kolay gelsin Korpenaz. Sana yardıma geldim. <laughs>
Bana kimseler yardım edemez artık. Ben mahvoldum ben. Mahvoldum ben.
Allah Allah ya, ne oldu ki Korpenaz?
Erman öldü.
Aman ya.
Akvaryumu temizlerken elimden kaçtı. Tutamadım, öldü, ben mahvoldum benden. Ne yapacağım ben şimdi?
Aman şimdi Pantere Bey'den tut da Leopar Naciye'ye kadar bütün hayvanseverler başımıza üşüşecek. Korpenaz ne yaptın sen ya?
Asıl Amil Bey ne diyecek ben onu düşünüyorum. Yok yok, kesin kovacak beni, kesin o.
Doğru ya, esas kaplan o. Allah! Ama dur ya, bu olay benim daha önce başıma geldiydi ya.
Senden başına geldiydi. Ne yaptın peki?
Şimdi şöyle oluyor benim de başım.
Ne yaptın söylesene.
Ha tamam buldum bak <laughs> seyret şimdi ya. Bak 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 bak. <laughs> Şunu şöyle yapıyordum. Allah.
Bak bak bak. Bak <laughs> iki tane. <laughs>
Ah, vallahi da iki tane görünüyor.
Ya gördün mü? <laughs> Şimdi ben giderim balıkçıdan balık... Allah bu her şeyi deviriyor. <laughs> Şimdi balıkçıya giderim diyor ben. Ya bunun yerine bir tane balık alırım. Koyarız bu işte olur biter gider ya.
Ay, sahi alır mısın?
<laughs> Olma mıyım? Tabii alırım ya, Allah Allah ya.
Ay. Ah, sağ ol Mennan. Bu iyiliğini nasıl ödeyeceğim? Yani hiç bilemiyorum.
Şimdi Korpenas, ben balık almaya gideceğim ya. Hani diyorum ki sen de benimle birlikte gelsen. Ondan sonra da böyle yemeğine gideriz ha, olma mı? He?
Olmaz mı?
Olur mu? Olur da.
Olur.
<laughs> İki tane.
Oh.